İlla çiğ balık diye bir şey değil yani.
Yani
Normal bir pilavdan sushi yapamazsınız bu arada.
Bakalım neye benzeyecek biraz. Beni zorlayacak.
Ama bu limonlar pek kabuk rendelemeye uygun değil galiba.
Fena değil çünkü ben yaptım.
Ben şimdi yapacağım, biraz görürsünüz. Şöyle bir sedir almanız gerekiyor. Bunu içine koyup şöyle yuvarlak bir şekilde sarabilmek için. Bu da çok pahalı bir şey değil. 100 lira. Üstüne de streçle kaplayacaksınız. Çok özel bir şey değil sushi yapmak. Çok basit bir şey aslında. Evde herkes yapabilir. Onun haricinde pilava ihtiyacınız var ve içine koymak istediğiniz ne malzeme olursa, ne yakıştırırsanız onları ekleyebilirsiniz. İlla çiğ balık diye bir şey değil yani sushi. Hazır mısınız? O zaman deneyelim bakalım. Yani normal bir pilavdan sushi yapamazsınız bu arada. Lapa bir pilav olması lazım. Pilavın birbirini tutması lazım böyle. Nişastasının bol olması lazım. O yüzden zaten aklıma geldi bu midyeli pilav da biraz bu işe uyumlu diye. Lotus muhtemelen yapmazsınız ama yine de anlatayım. Şu parlak tarafı altta kalacak. Parlak olmayan tarafı üstte kalacak. Üstünü de pilavla dolduracağız. Şöyle kalın olmayacak. Bolca pilavı alıp şöyle yedireceğiz. Boşluk bırakmadan. Bakalım neye benzeyecek. Şimdi bu yaptığım pilav, midyeli pilav biraz yağlı. Yağlı olması kötü değil, lezzet olarak çok iyi ama yosunda tutmayabilir biraz. Beni zorlayacak. Ben yine her türlü tuttururum ama hani diyelim ki sen evde sushi yapıyorsun. Lapa bir tane pilav yapacaksın. Hani sallıyorum, içine salatalık koy, krem peynir koy, labne koy, balık seviyorsan balık koy. Koymak zorunda da değilsin. Sevdiğin malzemeleri koyabilirsin. Hani o pilavla daha iyi yaparsın sen. Sonuçta sushi de balıkla yapılıyor. Yani midye de bir balıktır, öyle değil mi Elif? Neyse, bunu ters çevirdik. Bak şöyle altta kaldı yaptığımız yer. Şimdi içine biraz midye alacağım. Şöyle yan yana dizelim. Hatta biraz daha koyayım mı?
Kapanmaz.
Yok, kapanır. Şöyle çift sıra midye koyayım içine mesela. Midyeli sushi yapıyorsak hakkını verelim yani. Bunu böyle tersine saracağız. Al sana sushi. Hemen keselim. Tam ortadan bir tane keseceğiz. Şuralardan 3'e mi keselim, 4'e mi? 3'e keselim bunu. Oldu mu? Buna küçük bir dokunuş yapacağım ben şimdi. Şu rendeyle, Ahmet abinin gönderdiği limonlarla. Ama bu limonlar pek kabuk rendelemeye uygun değil galiba. Neyse, şöyle üstüne limonumuzu da sıkalım. Ne diyorsun? Bakacak mı tadına?
Yemedim. Yok, merak etme.
Mutlaka bak tadına. Fikrin ne?
Fena değil.
Fena değil çünkü ben yaptım. Bakalım. Bence harika olmuş. Hatta şunu da yiyeceğim. Hatta bir şey daha deneyeceğim. Şimdi madem sushi yaptık, soya sosu olmadan olmaz değil mi? Şöyle biraz soya sosu, hatta soya sosuna da biraz limon ekleyeceğim. Burada o yüzden midyeci Ahmet style olsun. Sonra içine şöyle bir bakalım neye benzeyecek. Değişik bir şey oldu ama bizim damak zevkimize uymaz. Uzak doğulular olsa yerdi. Ama bizim için limonla da çok güzel oldu bence. O zaman buradan Ahmet abiye selam olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkes kendine iyi baksın. Görüşürüz.